Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda kim var? Göktürk'le oynuyoruz. Şöyle hoş geldin yazalım. Bekleyeceğiz biraz. Abi başlattık ama. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi Göktürk. Onun kanalında biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Göktürk'ün kanalı. Göktürk oyunda. Baksanıza skinine hayran kaldım. Çok güzel skin'i var. Ben de kendim yapmaya çalıştım ama iğrenç oldu bence. Aynen. Abi inşallah video çıkar. Ölmeyelim de. Oğlum arkadaşlar başlayalım, devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar, başlıyor. Gidiyoruz şimdi ortaya. Of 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 of. Kaç kaç kaç. Tamam tamam tamam. Güzeliz güzeliz güzeliz. Güzeliz. Tamam. Of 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 of. Süperiz. Gel. Şöyle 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 şöyle. Sana da eşya vereceğim, gel. Önce bir chest bulalım. Atarsam kayboluyor. Göktürk gel. Direkt adam keselim bence. Adamı kesmeye gideceğim ama tehlikeye atmak da istemiyorum bir yandan. Adamı kılıcı altın koş. Şunu bir gebertelim. Lan, nerede adam? Za adam bizi görmüyor. Lan beni adam resmen oynatıyor şu anda. Kaçma. Kaçma abi, kaçma ya. Abi ya mesaj geldi. Nereden geldi? Abi bu nereye gidiyor? Dönmüyor lan. Tablet dönmüyor. Öldür hele şunu Göktürk ya.
Tamamdır. Öldürdüm. Hadi gidelim. Bir bakayım stick varsa hemen bir ayrı kılıç. Yok valla. Şimdi gitsek. Dur ya, ben şu hassasiyeti biraz yükselteceğim. Abi. Heh. Sen chest'i aç. Hop. Ananı. What? Abi ya çıkamıyorum. Kabir elmas üç demir. Ben de dört demir. Bir bakayım dört bir. Aynen. Şimdi chest. Chest plate var. beş demir oldu. Okları alayım. Chest plate de alayım. Chest plate'im gerçekten kötüymüş. Bir kafalık bulsak süper olur. De chest yok ya. Neyse adam bulalım bari. Aga gel yazmış. Biraz sesli durdum ama arkadaşlar. Dışarıdan o ses gelebilir. Misafir var. Zor çekiyorum yani. Zaten gezmeye gitmiştik, yeni geldim. Anladım. Ya lag oldu. Ben de güzel varmıştım oraya. Ha, kafalık. Thank you. Gel. Bence hiç atma bence. Kayboluyor. Gel beni takip et. La. Geçilmiyor. Bak. Bak. Var. Geçilmiyor. Ben geçemiyorum. Niye geçemiyorum ben oraya? Neyse o tarafa gidelim ya. Ya. Adam bulak. Sesler yenilendi. Yok gerek ya. Bir bakayım pantolona. Aa, daha güçlü. Ortaya. Hem ortaya gideriz hem de ana o da yazdı valla. Şu taraftaydı orta değil mi? Aa, laka bak. Vallahi beni sinir eden tek şey laka oyunda. Ha, şu chest'i de arayayım.
Chest plate falan var, gerek yok. Nereye gittin Göktürk? Ulan adam gördüm. De. Heh, tamam. Göktürk'ü kaybettim bu arada. Tabii onu takip edecektim. O da değil Göktürk. Onun skin'i süper. Ötesi ve ben ortaya mı geldim? Yo, ortada değilim. Abi lag olma. Beni geri attırma lütfen. Please. Ve maalesef Göktürk'ü kaybettik abi. Göktürk nereye gitti? Şöyle bir ana Gök neredesin? Yazamadım bile ya. Oha lan eşya. Bedava eşya. Aha demir. Ver. Ben ortayı bulamıyorum bu arada. Ortaya gitmiş. Ben de orta nerede? Abi. Benden önce gitmiş. Bir şu tarafa gidelim. Belki bu taraftaydı. Abi geçilmiyor buraya. What? Aman ya. Galiba gidemiyorum ortaya. Ah ma. Neyse. Zaten iki dakika kaldı deathmatch'e. Ben de buradan ki chestleri açayım. Bir chest plate bulamadım ya. Abi. Varmış zaten. Ee, biz de o zaman ya bilmiyorum. Vallahi da bilmiyorum. Şu anda kayıplardayım, bilmiyorum. Ortayı da bulamıyorum. Aman. Dur ortaya gitsem iyi olacak. Steam var. Abi benim demir kılıç yapmam lazım. Ha chest. Artık bir chest bile çıksın ayrı. Chest bozuk mu? Yok. Ben de ortaya orta bulma sıkıntısı var galiba bende ya. Yeminle var. Bir orta bulamadım. Yani az kaldı gerçi. Gerçi az kaldı ha. Pasta canımızı doldurur diye pastayı alacağım da gerisine ihtiyacım ol. Bir dakika. Aynen yok. Bir chest plate lazım arkadaşlar. Onu da yapabilir miyiz? Ha iki üç tane falan lazım yani. dört falan işte. Aslında ben ortayı yine kaybettim. Çünkü ortayı bilmiyorum.
Neyse galiba kazanacağız. Ya da deathmatch'e kaldık yani. Göktürk'le beraber. <laughs> Bak beni geri atıyor. Elim çok güzel abi. Ben bu eli seviyorum. Özellikle ten rengim ya. Turuncu gibi falan. Abi. Bu arada ben baltayla savaşacağım. Hani buldun beni. Aa Göktürk. Başlıyor Göktürk. Göktürk geldim. Ve başladı. Abi yu abi. Lan vurulmuyor. Aha. Za. Lag oldu. Za za. Bekle canım az. Ve lag oldu. Öldüreceğim Göktürk seni. Lan lag oldu. Vursa öldüm. Vursa öldüm. Kazandın. Helal. Ben yazamadım bile. Helal. Oğlum arkadaşlar bir videomuzda sonra geldik. Like atın, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.